Merhabalar sevgili takipçilerim. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir turşu tarifim var. Maraş biberlerimizi suyun altında yıkayalım. Saplarını bir makas yardımı ile kısaltalım. Tencereye suyu koyalım ve kaynatalım. Maraş biberlerini kaynayan suyun içerisinde on dakika kaynatalım ki acısı o suyun içine çıksın. Süre sonunda biberlerimizi suyun içerisinden bir süzgeç yardımı ile çıkaralım. Tencereye zeytinyağını, sirkeyi, sıkılmış bir adet limon suyunu, şekerimizi, tuzu ve ufak ufak kestiğimiz sarımsakları ilave edelim. Ve bu karışımı kısık ateşte kaynamaya alalım. Karışımımız kaynamaya başlayınca biberlerimizi içerisine katıp bir iki tur karıştıralım. Kavanozumuzun dibine nohut koyalım. Tencerenin içindeki tüm malzemeleri kavanoza boşaltalım. Sıcak olduğu için dikkatli olalım ki elimizi yakmayalım. Bütün karışımı içerisine boşaltalım. Geri kalan, boşta kalan kısmını da sıcak su ile tamamlayalım. Bu şekilde işlemimiz bittikten sonra üzerine yedi sekiz sap da maydanoz ile kapatalım. Sıkıcana kapağını kapatalım, ters çevirelim. Bir gece bu şekilde beklettikten sonra ertesinde serin bir yerde muhafaza edelim. Turşumuz bir hafta sonra sofraya gelmeye hazır. Kapağını bir daha kullanmayacağımız için yan taraftan bıçakla havasını aldıralım. Bu şekilde açalım. Ve evet, şekilde de gördüğünüz gibi turşumuz çok güzel olmuş. Deneyeceklerden fotoğraf bekliyorum, yorum bekliyorum. Herkese kolay gelsin, afiyet olsun.